Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. İlk uçuşum annesi.
Evet ilk. Heyecan var biraz.
Hayırlı olsun. Buyurun biniş kartınız. Sana da iyi ilk uçuşlar.
Ne mantıymış ya. Bir tabak daha mı alsam?
Alma. Uçakta devam edersin. Gerçi alsan da devam edecek gibisin ya.
Bak yine horlarsan dürterim ona göre.
Sen benim horladığımı duydun mu hiç?
Ben duydum. Herkes duymasın diyorum.
Kaptanım, dün gece rüyamda annemi gördüm. Çok özlemişim.
Tamam işte. Ankara'ya iner inmez koş git elini öp. Hasret giderin.
Şimdilik küçük bir ara vermiş olabiliriz ama biz bu sesleri çok özledik. Gülümseyen yüzleri, sevgi dolu gözleri özledik. Biliyoruz ki çok yakında o masmavi göklerde yine birlikte uçacağız. Birbirimize yeniden kavuşacağız. Sevdiklerinize kavuştuğunuz güzel bayramlar dileriz.